Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay. Dün sizlerle birlikte e, bu ağız ve çene kısmındaki boşluğu oluşturmuştuk. Kesimlerimizi yapıp bu e, ortadaki kutucuğu oluşturduk. E, yedi sağından yedi solundan yedi sıra ördüm. Daha sonra bakın ilmek çıkartıp bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. on sekiz ilmek kesmiş, kesmiştik. Şimdi yine on sekiz ilmek arttırarak devam edeceğiz. Bakın ilmek arttırmayı dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde de ilmek arttırabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir ilmek artışı da yapabilirsiniz. Ama yok, e, bu şekilde ben çok da tercih etmiyorum açıkçası. Hoşuma gitmiyor. Benim e, tercih ettiğim ve yaptığım ilmek atma şekli çok daha farklı. Bakın şişimin üzerine ipi doladım. Bakın en dibinden, bakın ilmeğimin en dibinden yine battım. Bakın doladığım o ilmeği sabitledim. Tığ yardımıyla yapıyorum bunu. Bakın sabitledim. Tekrar bakın şişimin üzerine ipimi doladım. Bakın tığımdaki o ilmeğe sabitliyorum. iki. Bakın şişimin üzerine ipimi attım. Tekrar sabitliyorum. Bakın şişimin üzerine doluyorum. Daha sonra tığımdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın şişimin üzerine doladım. Tığımdaki ilmeğimden geçirdim. En sonunda bu tığımızın üzerindeki ilmeği de koyacağız. Yani biz on yedi ilmek çıkartacağız. on sekizinci ilmek bu tığımızın üzerindeki ilmek olacak bizim. dört tane oldu şimdiye kadar. beş tane oldu. Bakın doladım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirdim. altı doladım. Ah. İnanın bu güneşe hiç aldanmayın, dışarısı donuyor. sekiz, dokuz, on, Doladım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Sayalım, bir yanlışlık olmasın. Bakın bu benim zaten kendi ilmeğimdi. yirmi sekiz ilmeğimin yirmi sekizincisi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Bakın tığımın üzerindeki bu ilmeği de takıyorum. Bu da benim on sekizinci ilmeğim oluyor. Bakın on sekiz. Bu şekilde ilmek çıkartmak bana çok daha rahat, çok daha kolay geliyor. Bilmiyorum sizler hangisini tercih edersiniz, hangisi sizlere kolay gelir, inanın bilmiyorum. Bakın şimdi bu ilmekleri çıkarttıktan sonra diğer taraftaki ilk ördüğüm o ilmekleri de buna ekliyorum. Burada örerken normal e, selanik değil, bir ters bir düz örüyorum. Çünkü çıkarttığım ilmekleri de o şekilde öreceğim. Bir terslik olsun istemiyorum.
Bakın bir ters bir düz olarak örgümü ördüm. Arka yüzünde de yine bir ters bir düz olarak, yani tersi ters düzü düz örerek devam ediyorum. Çıkarttığım ilmekleri de aynı şekilde yine örmeye devam edeceğim. Orada da yine bir ters bir düz örmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ilmeklerimizi bu şekilde çıkarttık. ee, iki üç sıra bu şekilde bir ters bir düz örelim. Ee, bu ilk sırayı bir ters bir düz öreceğiz. Daha sonra yine Selanik örgümüze devam edeceğiz. iki üç sıra o şekilde yapacağız. Daha sonra e, bu şeritler oluşturduğumuz düz ilmeklerle oluşturduğumuz şeritlerde on tane kesim yapacağız. Orada tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin.
Hayır.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bakın birkaç sıra ben e, arttırmamı, aradaki o on sekiz ilmek e, çıkartıp arttırmamı yaptık, yaptıktan sonra tekrar yetmiş dört ilmeğe yükselttikten sonra e, birkaç sıra ördüm. Yine Selanik örgümü. Şimdi aralarda yaptığımız bu şeritleri yapacağız ve bu şeritleri yaparken on ilmek kesmemiz gerekecek. Bu da alın kısmının daha sıkı olması için yaptığımız bir işlem olacak. O eksiltmemizden sonra yine on beş santim, bu artışımızdan sonra da yine on beş santim aynen olduğu şekilde yine örmeye devam edeceğiz. Bakın biliyorsunuz o şeritleri düz örerek yapıyoruz zaten. Bakın ilk kesimimi yapıyorum. İki ilmeği birlikte ördüm. İlk kesimimi yaptım. İkinci kesimimi yapıyorum. Yani yetmiş dört olan ilmeğimizi altmış dörde düşüreceğiz. İkinci kesimimi yaptım.
Örgümüzü örerken ara ara bu eksiltmeleri yapıp ona tamamlayacağız. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüp eksilttim. Bu üçüncüydü. Bu da dördüncü. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. O şeritleri, aradaki şeritleri yaparken zaten düz örüyoruz biliyorsunuz. Şimdi beşinciyi kesiyorum. Bakın beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu son kesimimizi yapıyoruz.
onuncu son kesimimizi de yaptık ve artık kesmiyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzünde ters örüp öne gideceğiz. Sonra bir sıra daha düz örüp geleceğiz. Bir sıra dön, ters örüp gideceğiz. Ve tekrar Selanik örgümüzü yapmaya devam edeceğiz. Ne kadar yapacağız bunu? Şu anda bizim altmış dört ilmeğimiz kaldı. Bu altmış dört ilmeğimizi on beş santim. Bakın yine on beş santim öreceğiz. on beş santim oluştuktan sonra da kesimlerimiz başlayacak ve beremizi bitireceğiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler. Çok teşekkürler.